Almanya'nın başkenti Berlin ve Brandenburg toplu taşıma ücretleri yılbaşında tekrar zamlanacak sevgili izleyiciler. Henüz karar kesinleşmemiş olsa da yeni yılda toplu taşıma bilet fiyatlarına yaklaşık yüzde yedi buçuk oranında bir zam yapılması planlanıyor. Bu zamla birlikte Berlin Avrupa Birliği bölgesinde tek bilet ücreti üç nokta seksen euroya çıkacak. Bilet başına otuz sentlik bir artış olmuş olacak. Ayrıca dört binişlik bilet fiyatı da seksen sent artışla on bir nokta altmış euro olacak. Toplu taşıma ücretleri hesaplanırken son altmış ay boyunca yaşam, elektrik ve yakıt fiyatlarındaki artışlar göz önünde bulunduruluyor. Zam oranları ile ilgili nihai karar henüz Berlin Brandenburg Toplu Taşıma Birliği Denetim Kurulu tarafından onaylanmadı. Geçtiğimiz Ekim ayında yeterli katılım sağlanamadığı için planlanan oylama ertelenmişti. Kararın yazılı oylama yöntemiyle kesinleşmesi bekleniyor. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı videonun altına yazarak bizlere iletebilirsiniz.